Abi eve geçtim yani yakında seni bu botak. Osman bir dualara başlayalım ya. YouTube'a videoları çakalım ya. Ha? Azman. Çanakkale'nin sefiri Azman 1 2 3 lol. Sen bir alttan böyle Osman platlara falan bir acı getirsene. Osman <laughs> S12 solo queue tarzı böyle bir acı yok mu Osman? <laughs> S12 solo queue klasmanı böyle bir ac lazım. D2'de 19 gelen, anladın mı? <laughs> Öyle bir aclan gel Azman. Bende de Emerald 3 bir account var. Battle Pass'i biraz daha biriktirince alayım diyorum ya. Acelesi var mı? Acı ne demek? Hesap demek. Account. O zaman Gnar'ımız yarım kalmasın değil mi arkadaşlar? Gnar'ımız yarım kalsın mı? Jayce de alabilirim aslında. Şu an Gragas, Gnar, Jayce. Ya da bir anda Ram... Yo, bizim AD carry şeymiş. Gnar yazalım bakayım şuraya. Sizce Renekton'a karşı arkadaşlar Doran Blade mi, Doran şey mi, Shield mı? Conqueror ne lan ama? Oha, ben daha deminki oyunda mı Conqueror girdim lan acaba chat? Couldn't save. Dodge'lama, dodge'lama ya, dodge'lama hadi be. Heh. Şöyle Unflinching'i koyalım. Bir Tenacity daha mesela. Hadi gel alalım, ne olacak ki? Canım bununla oynamak istiyor. Jarvan, Gnar, Ekko, Yasuo, Rell bot lane'i var. Oyunda AD carry yok lan. Karşıda da Swain var. Bu ne? Onun 1.5 milyon Swain ha. 700K Zyra, 1.2 milyon Zed. Adamların hepsi OTP la. Bizimkiler, biz de OTP'yiz. Güzel. Sağlam bir oyun dönecek. Yani lane aşamasında Ninja Tabi almam lazım da sonrasında değiştirebiliriz. Double Tenacity girdim aslında üründen. Şu Zed fed olmazsa okeyiz ya. Zed fed olursa hadi bakalım. Olay. Abi yayın saatlerin ne, hangi gün? Valla belirli bir saat ve gün yok ya. Belirli saat ve gün yok ya. Hele saat hiç yok. Ya. I can weak side. Don't come here. Ben hard weak side'ım ya. W açtı adam. Aa, bu kim, bu kim, bu kim? Bunu da öldür. Helal. <laughs> Oğlum bunun oğlu önüne bak lan eşek seni. Aa, koptum Kanzi. Win trade mi ya? Yok, bence adam AFK'ydi ya. Bence adam AFK'ydi. Adam hani böyle bastı şuraya gitti şeye. No, no. Start W. Bakalım. Renekton matchup'ı old school bir matchup dönüyor şu an top lane'de. Buna az yardım edeceğim ya.
Yeter buna bu kadar. Böyle ilk base'de ninja tabi hedefiyle oynamamız lazım arkadaşlar. Alırsak bayağı iyiyiz. Ufak ufak da yaslayalım şuna. Bir tane daha var mı? Yok. Ben aslında var ya 2 olacağım ha. O da 2 olacak. Aa, minyon ölmüyor ha. <laughs> Minyon ölmedi. Yok. Şu an ilk gengi yiyebiliriz ama. Aha. İlk base ninja tabi yalan oldu ama. Şu adama şu büyük minyonun kaçırtırsak güzel. Kaçacak gibi duruyor. Hadi lan. Hadi hadi hadi, öldür öldür. Helal. Helal. Ufak bir win diyebiliriz chatim ya. Renekton'un flash'ı yok. Bunu da vuramıyoruz mu? Vuramıyoruz. Ha, yanlışlıkla iki tane W verdim. Adamın E'si geldi. Mega Gnar olmam lazım şu an. Okay. Hadi be. Öldüm. Ölmedim. Şunu da atacağım, gideceğim. Renekton'un flash'ı yok. Aslında Jarvan'la bakabiliriz şu an ama. Hadi be. Niye şu an şuna bakmıyoruz ben bilmiyorum ya. Öldüm mü? Öldüm herhalde. Aha. Güzel. Allah, ninja tabi alamayacağız ama. Şöyle ben bir TP atayım cana bakmadan. Anasını hepsini kaçırdım. <laughs> Hepsini alayım derken hepsini kaçırdım ya. Bunu da kaçırdık. Renekton'un flash'ı yok. Gel bak gel şu an gel. Jarvan dinle beni gel. Ama şu an sen gelmeyeceksin de ne zaman geleceksin ya? Adamın direkt üstüne atlamayı düşünüyorum. Bir ulti atacağım ya.
Base. Ninja tabii alacaktım zaten. Multiyi atıp biraz poke'layayım herifi, gider ayak. Tamam, şu an matchup çok daha rahat bizim için chatim. Ama adam lavuğun da kafa basıyor, o da galiba Ninja tabi rushlamış. Aa, double jump atamadım. Beraber attık sayılır değil mi lan flashları? Aynen, aynı anda attık sayılır. Sanki o da base attı. Tamam, burada tekrar last hit'e dönüyorum. Last hit devam. Şu an farmları kaçırmasaydım 50 CS'tim ya. Last hit devam. Vurma oğlum ona kule. Buraya da bir ward.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
O da alamadı, ben de alamadım büyük minyonu. Anla ki. Burada adamı güzel bir poke'layacağım ya. Burada hatta biraz hasar bile yemek sorun olmaz. Şeyi alacağım çünkü. Şunları alacağım. Şu an bomb plating'im var ya. W atması hani sorun olmaz adamın.
An enemy has been slain.
Belki bir flash alırız ya. Ekko, senin hani ultin falan var ya babuş. Olmuyor mu bir şeyler? Bunu bence biz keselim. Jarvan. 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 Jarvan flash ultisi yok adamın kanka. Ayıp. Ekko bas W'ya. Zed lan o. Vur şuna, vur şuna. Bilmedi adam. Ekko birazcık zayıf ya bizim. <laughs> Anla ki Jarvan. Bazen her istediğin gitmez kankam. Bizim Ekko'da bayağı bir eşeklik var ama ya. Ne o? 21 yaşında saçı dökülen Operyon çocuğu. Operyon ne abi? Benim valla 16-17'de döküldü ya. Bir Rush Drake ya. Rush Drake. Adamı kayıtlamam lazım. Şey, ince ince dövüyor. Bomb plating'im varken biraz daha rahatım ya. Bomb plating yokken bir tık daha zor. Drake 2 dakika. E'mi bekliyorum. Diana geliyormuş da sıkıntı olmaz bence şu an.
Bilmem ya, ölüyor muyum? Allah TP'm var Jarvan.
An enemy has been slain.
Beklersen oynarız. At ultiyi.
Double kill. Enemy has been slain. Ally has been slain.
Of, bayağı iyi harekette bu arada. Başı iyi beklettik. Aa, Renekton'da TP de yok. Kuleyi alabilir miyim? Sanmıyorum ama. Alabilirim ha. Dur bakayım. Aldım sanki. Diana falan şu an koştu, direkt tapa sağa tıkladı ya. Oh, bayağı iyi. Bayağı güçlendik. Uuu la la la. Az kala vallahi paçalardan bok akıyordu. Tam böyle ucundaydı. Diyorum ki ikinci Hullbreaker yapıp full artı full side lane mi takıldık? Ne diyorsunuz o işe? İğrenç, iğrenç mi değilmiş? Helal oğlum. Ve yolda Renekton'u bulsam. Yürüyor yürüyor adam. TP'm var ya gerçi. Bence adamlar oynamaz o şeye ya, Drake'e. Oynar mı? Oynamaz ya. Trinity'm bekliyor beni base'de şu an. Hızlı bir wave daha itebilir miyim? Ya da golem. Golem. Helal lan sana.
Godlike.
Timsah yat oğlum. Yerleri yala. Timsah. It's huge. It's huge man. Hullbreaker ya chatim değil mi? Hullbreaker Gober. Zed'e karşı da çünkü şey olacak bu Hullbreaker, biliyor musun? Şimdi Black Cleaver alsam tamam, Renekton'u paramparça ederim ama Hullbreaker olursa Hullbreaker'dan gelen hani o solo kaldığın zaman o gelen armorla birlikte falan döşeyebiliriz Zed'e. Zed'de de yine fena eşya yokmuş. Allah, çocuk şu an oyunun uyuyor solo. Yasuo AD carry ile. Şu an bence bana kimse gelmiyor. Şu an Diana gelirse ölürüm. Ya iki tane mal gibi kuleden hit yedim. Anneni s**eyim şimdi ya. Öf, ne aptal adamım ya. Durduk yere iki tane hit yedim, öldüm ya. Ya abi iki kule İsa gördün mü kanka? Kule iki tane vurdu, şu kadar canım gitti ya. Oraya geton. Helal oğlum. Oh. Kule iki attı. Şöyle şuna da bir FF atsalar da şu grind'ımıza devam etsek ya. Seri hızlı işler şekli. Ben bir şuna bir bineyim de. Aa, ama olmaz öyle. Jarvan. Attım TP'ye.
Kuleye al, kuleye al.
Team has destroyed a turret.
Kimdi lan o TP atan? Zed'dir bence. Tam Zed'in atacağı bir TP o aynen. Güzel öldün kanka.
Ally has been slain.
O dikkat et. Eko abi biraz izle lan kanka sağa solu. Geliyorum. Hayatıma baktım ve öldün mü? Eko hadi lan.
An enemy has been slain.
Eko kaçar mısın oradan bir de?
Been slain.
Kaçtı. Güzel. Jarvan W'su geldi onun. Buna buna buna. Jarvan sakın Zed'e atlama. Ha, o da olur. Side lane oynayacağım deyip sadece fight'lara giden Panky Salah'ın düştüğü durumlar aha aha lovu. Tam şu an o model. Pa gitmem lazım ya. Gerçi TP'm yok. Nereye gitsem aynı. Baba Kenan maçı win-win. Daha bugün lose almadık ya. 4 maç 4 win gidiyoruz şu an. Bayağıdır olmuyordu. Bayağıdır olmayan bir şey oluyor şu an. Şu Swain'in eşeğine mi gitsek ya? Mega Gnar bitmeden falan. Şöyle lık diye atlasam
An enemy has been slain.
falan mesela.
Your team has destroyed a turret.
Altıma baktım ve sigara yaktım. 4 kere 7 kez sigara yaktım. Oyunu kapatamıyoruz ama şu an. Sürekli shutdown verip duruyoruz sağda solda. Drake'e gidin abi. Zed geliyor. Buraya Renekton falan da gelir şimdi. Bir de atlayıp wave'e bir ulti mi koyduk ya? Base. Aslında base atmayabilirim. Bana şu an sadece Diana'nın şeyi lazım. Diana infosu. Onun dışında iyiyiz. Ananı s**eyim. Flash atmazsa belki kaçarım. <coughs> Diana geliyor. Diana'yı bildiğim sürece bence sıkıntı yok ya şu an bu oyunda.
An ally has been slain. Killing spree.
Oh.
Enemy has been slain. Double kill.
You have slain an enemy.
Golem mi alsak ya? Golem alalım. Kapı pushlamak daha iyi olurdu ama golem alacağım aç gözlü olduğum için. Şu an kendi tempomun bacısını bile bile. <laughs> Ya büyük minyonu alsam daha iyiydi yani.
Team has destroyed a turret. Shut down. Aced.
Adamlar da ısrarla FF atmıyor ya. Şu oyunda Hex Gate'ler var ya, birazcık dikkatli olmak lazım. Adamlar hızlı geliyor. Hayırdır? Nereye gidiyor? Kaçalım. Aha! Yasuo var mı lan ulti?
You have slain an enemy.
Asagi Haseido. Benim bir base atmam lazım arkadaşlar. 3000 gold'um var ya. Baron'a gidelim bence. Ya da tapta durmaya devam edelim. Çalmasın lan adam Baron'u.
Rampage.
Baron ne olacak? Çabuk çabuk adam çalmaya geliyor lan. Biz yapamam bebeğim. Vallahi FF atın ya. Adamlar ısrarla oynuyor oyunu. Ben gidiyorum taptan. Yalnız ben şu Swain'i şu an ne biliyor musun? Bensiz yapamam bebeğim.
An inhibitor
Yavaş yavaş. Al, diğer inhibitörleri de alalım.
has destroyed a turret.
Madem FF atmıyorlar abi.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yavaş.
Ally has been slain. An ally has been slain. Unstoppable. Your team has destroyed a turret. Triple kill.
GG.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. A summoner
GG 4000. Abi bayağıdır böyle olmuyordu. Keyfim nasıl yerinde anası. Bayağıdır 4 win almıyordum yani. Tunka ikinci ay, Tunka 7 ikinci ay. Hoş geldin abi. Bir win daha alırsak D1'e çarı attık. Vallahi bir tane daha win alırsak. Nasıl 4 beyler, GP maçı loz değil mi? <laughs> Yani GP'yi bile kazandım biliyor musun? Vallahi GP'yi bile kazandık. Lokman dağıt oğlum lokumları akıyor vallahi. Furkan. Eline sağlık abi. Victory bendim. Eline sağlık abi. Yasuo bendim. Hani Kennen'le bile win aldım yani. Zirvede bırakıp yayını mı kapatsak?